Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Ee, ve güne hem Tayvan'da hem Kosova'da gerçekleşen e, gerilim artışıyla e, başlıyor olacağız. Bazı detaylar anlatıyor olacağız. Tabii ki bunların fiyatlamalara nasıl yansıyabileceğini konuşuyor olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere e, küresel piyasalarda uzun bir süredir e, Ukrayna-Rusya savaşını konuşuyorduk ve bu savaşa ilişkin e, söylemlerimizde e, hatırlarsanız yoğunluklu olarak e, şuna evrilmiştik. E, Amerika'nın veya batılı ülkelerin e, bu konudaki stratejisi e, çok hoş bir görüntü oluşturmuyor.
Çünkü Türkiye'yi bir taraftan Yunanistan'la, Çin'i bir taraftan Tayvan'la kışkırtmaya devam ederken diğer güçlü ülkelere de İran gibi, Sırbistan gibi diğer güçlü ülkelere de çeşitli sebepler bulunacağı yönünde açıklamalar yapmıştık. Şimdi bu yönde görmüş olduğunuz gibi adımlar atılıyor. Kosova haftanın sonuna gelinirken şöyle bir karar aldı. Kosova'da yaşayan Sırpların araç plakalarını ve kendi kimliklerini Kosova'ya geçirmesini istiyor. Yani böyle bir yasa çıkarmayı istiyor. Şimdi yıllardır e, o bölgede bulunan Sırplar normal şartlarda kendi e, kimlikleriyle, kendi e, Sırbistan plakalarıyla yaşarken şimdi bunun değişmesi isteniyor. Ancak e, bu insanların orada yaşamasının temel sebebi aslında baktığınız zaman savaşın ardından kendi köylerinde, kendi kasabalarında kalmak istemeleri. Yani e, aslında baktığınız zaman kendilerini ne Kosovalı hissediyorlar ne başka bir şey. Gerçek anlamda Sırplar. Dolayısıyla bunu kullanmaya devam etmek istemeleri gayet doğal. Ancak bu yasa e, tasarısına e, yönelik e, tabii ki tepki verdiler doğal bir şekilde ve bu kışkırtmanın ardından hızlı bir şekilde e, bir çatışmanın çıktığı e, bölgede söylemleri arttı. Tabii Sırbistan tarafında bir şey yok. E, Türkiye'de yapılan haberlere e, göre e, o bölgeye zaten biliyorsunuzdur belki e, Sancak deniyor. E, Arnavutluğun, e, Sırbistan'ın, Kosova'nın ve Karadağ'ın ortak noktası ve orada Müslümanların yaşadığı bir bölge. Dolayısıyla oraya bir e, isim takılmış, Sancak deniyor ve o bölgede bir karışıklık olduğu söylendi. Sadece Kosova tarafında var aslında bu karardan kaynaklı ve bu kararı hemen gerginliğin artması, çatışmanın çıkması sebebiyle bir aylığına ertelemiş oldular. E, şimdi bu birinci gerginlik. İkinci ve daha önemlisi ise Tayvan konusu. E, bildiğiniz üzere e, Amerika'daki Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin e, Tayvan'a bir ziyareti gerçekleşebilir şeklinde söylemler vardı. Buna istinaden Çin e, çok sert açıklamalarda bulunmuştu. Ateşle oynayanın eli yanar şeklinde e, doğrudan Joe Biden'a bu söylemler e, aktarılmıştı. Ve e, gerginlik taşınırken bir taraftan Çin ordusu Tayvan'a doğru hareketlenmeye başlamıştı. Şimdi hafta sonunda Nancy Pelosi'nin uçağının kalkmasıyla beraber yapılan açıklamalarda şöyle bir detay vardı. Pelosi Tayvan'a uğramayacak bu Asya e, ziyaretinde e, şeklinde bir açıklama yapıldı. Ama Çin bundan e, açıkçası memnun kalmadı yine de. Önlemini almaya başladı ve hafta sonu bir tatbikat başlattı e, Tayvan açıklarında.
Bununla beraber de zaten karadan yürüyen e, ve Tayvan'a yakın bir bölgeye konuşlanan Çin ordusunun da olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi karşılık olarak tabii ki hem Nancy Pelosi'nin korunması hem de bu verilen gözdağına bir karşılık amacıyla Amerika e, en büyük e, uçak gemilerinden bir tanesi olan Ronald Reagan uçak gemisini sürdü ve hemen bu gerginliğin e, piyasalara yansıması beklendi. Ancak şunu göz ardı etmemenizde fayda var. Bu piyasanın bu kadar hızlı karşılık verebileceği bir e, şey değil. Bakın e, güne geri çekilmeyle başladık. Şimdi ons altın tarafında toparlanma gösteriyoruz. Bu gerginliğin e, reel bir şekilde yaşanması lazım ki fiyatlama beklenti fiyatlamasından çıksın. Zaten beklenti fiyatlaması bu arada son üç gündür e, gerçekleşiyordu geçtiğimiz hafta. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri zaten beklenti fiyatlamaları yavaş yavaş girilmeye başlamıştı. Şimdi bugün özelinde baktığımızda Nancy Pelosi'nin Tayvan'a bir gezi düzenlemeyecek olması e, tabii ki gerginliği azalttı ve güne aşağı yönlü bir şekilde başladık. E, Kosova'nın yine aynı şekilde kararı geri çekmesi, ertelemesi gerginliği azalttı. Aşağı yönlü bir şekilde başlamamıza sebebiyet verdi. Ama bu gerginlik burada durmayacak gibi görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi dünyanın doğusunda kalan ya da artık Avrupa'nın doğusundan itibaren başlayan bu bölgenin e, en güçlü ordularına gördüğünüz gibi e, kışkırtıcı hamlelerde bulunuluyor. Az önce saydığım gibi Sırbistan'a Kosova üzerinden, Türkiye'ye Yunanistan üzerinden, zaten Rusya-Ukrayna savaşı var. E, Çin'e Tayvan üzerinden. E, Kuzey Kore'de dün e, açıklamalarda bulundu. Milli günlerinde adamlar çıktılar, diyorlar ki Amerika'ya nükleer atarız falan. Yani kışkırtılmaya devam ediyor bütün bu Doğu bloğundaki güçlü ordular. E, sadece arada e, Hindistan gibi bir e, ülke var. Hindistan-Pakistan e, konusu zaten sürekli halde iki ülke birbirine çarpıştırıldığı için burası zaten artık e, bir nevi pasifize edilmiş oldu. Dolayısıyla pasifize edilmemiş olan bu ülkelerin hepsine uğraşacak bir e, problem çıkarmış oldular. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu olaylar başka bir yerden patlak verebilir. Unutmamanızda fayda var. Yani bu Yemen olur. Ee, İran'ın e, destekleriyle Yemen'in Suudi Arabistan konusunda e, bir adım atmasıyla karşılık bulması olur. Başka bir konu olur. Irak üzerinden İran'a olur. E, ama şu anda müdahale edilmemiş olan tek yer İran kaldı. Doğudaki güçlü ülkelerden, güçlü ordulardan e, sadece İran kaldı. Buraya da bir müdahale olursa şaşırılmayacak bir durum. Ve ons altın konusunda da Doğu'nun bu kadar kışkırtılması e, Doğu ülkelerinin bu kadar kışkırtılması doğrudan ons altında yükselişlere sebebiyet verecektir. Bakın bunu unutmamanızda fayda var. Şu anda bayağı bildiğiniz e, bütün bu e, ülkelerin Anadolu'dan Asya'nın en uç noktasına kadar bütün bu ülkelerin kışkırtılmaya devam ettiğini görüyoruz. E, ve karşılık bulacaktır yüksek ihtimalle. Bakmayın e, bizim şu ana kadar Yunanistan'la alakalı bir adım atamadık. E, hala atamadık. E, ama Çin, Tayvan konusunda emin olun e, Rusya'nın Ukrayna'ya vermiş olduğu tepkiden çok daha büyüğünü verir. Sırbistan'ın Kosova'ya verdiğinden çok daha büyüğünü verir ve Tayvan konusu bütün dünyayı negatif etkiler. Dünyanın en büyük tedarik zincirindeki en büyük paydaşlardan bir tanesi Tayvan. Bunu unutmamanızda fayda var. Çin buraya müdahale edecek olursa bütün dünya ekonomisini derinden sarsar. Hemen Batı medyasında da şöyle e, açıklamalar görürsünüz. Çin yüzünden dünya ekonomisi sarsıldı. Çin yüzünden e, tedarikte problem yaşanıyor. İşte Çin yüzünden Xi Jinping bir diktatör, bunun yüzünden oldu. Ama baktığınız zaman e, Amerika sürekli halde kışkırta kışkırta bu ülkeleri bir noktaya getiriyor ve sonunda toprak bütünlüğüyle alakalı e, bir problem yaşanıyor. E, Amerika ister mi bilmiyorum ama Alaska'da o zaman Rusya bir, e, bir anda Alaska'yı kışkırtmaya başlasın. Bakalım Amerika nasıl tepki veriyor. Ama gördüğünüz gibi batılı ülkeler sürekli halde bu hamlelerde bulunuyorlar. Bizim de fiyatlamalar açısından hazır olmamız lazım. Bu arada hem Hakan Bey'e hem Yüksel Bey'e hoş geldiniz diyelim. E, ons altında bin yedi yüz yetmiş yedinin üstüne doğru seyrin genişleme ihtimali söz konusu. E, alıcılı atakların genişleme durumu söz konusu ve buna yönelik hazırlıklı olmanız lazım. bin sekiz yüz doları da aşabiliriz. Yine borsalarda e, buna istinaden bir aşağı yönlü fiyat hareketiyle karşılaşabilirsiniz. Unutmamanızda fayda var. Güne aşağı yönlü bir şekilde başladık ve toparlanma gösteriyoruz şu anda ama e, dikkatli olmanız gerekir. Çünkü e, hızlı bir şekilde e, endekslerin Tayvan konusunda bir e, negatiflik hissettiği an hisse senetlerinin çökme ihtimalini göz önünde bulunduracaktır. O zaman çok sert bir düşüşle karşılaşabilirsiniz. Bunu çok açık bir şekilde anlatalım. Net bir şekilde vurgulayalım. Bir anda D A X'ın on üç bin puana doğru düşüş gösterdiğini gözlemleyebilirsiniz. Veya altına doğru sarkmalarla da karşılaşabilirsiniz. Dikkatli, tedbirli olmanızda fayda var diyelim. Şimdi bir diğer konumuza gelecek olursak D A X'ın ardından Euro dolar konusu. Burada bugün P M I verilerini takip ediyor olacağız. Günün ilk yarısı Şu an için Euro lehine geçiyor ama P M I verilerinden gelecek sonuçları Almanya'dan e, yaklaşık bir kırk dakika sonra açıklanacak. Almanya'dan, Euro bölgesinden gelecek olan veriler var. Günün ikinci yarısında ise Amerika'dan gelecek olan P M I verileri var. Her ikisine de çok dikkatli bir şekilde eğilmemiz lazım. Çünkü e, her ikisinde de kuvvetli bir şekilde fiyat hareketlilikleri yaşanabilir. Çünkü elliye yakın bir e, sonuçla karşılaşmamızda söz konusu olabilir. E, her iki taraf için de söylüyorum bunu. Euro bölgesi için de Amerika için de söylüyorum. E, doğal olarak Euro dolar tarafında bugün e, çok ciddi bir fiyat hareketi beklemeden Euro lehine fiyatlamaları sürdürebiliriz. bir sıfır iki seksen beş e, şu anda ana hedef konumunda Avrupa Merkez Bankası'ndan bir açıklama gelene kadar. Şimdi bir diğer e, konumuza geçecek olursak Bitcoin tarafındaki görüntümüzde e, risk fiyatlaması başladı. E, ons altında seri bir yükseliş görmüyoruz ama ons, e, Bitcoin tarafında hafif hafif geri çekilmeler görüyoruz. yirmi bin doların altına doğru sarkmalar görme ihtimalimiz kuvvetleniyor. Tayvan konusu ve diğer konulardan kaynaklı olarak Sırbistan-Kosova gerginliği bir tarafta, diğer taraftan e, özellikle Tayvan konusunun e, fazlasıyla e, kripto para sektörünü de ilgilendiriyor olması sebebiyle dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi şurada biz e, kesişmeye doğru gidiyoruz. Burası doğru. Ama bunun yaşanabilmesi için sizlere geçen haftada zaten açıklamada bulunmuştum. Pazar akşamını gördüğümüzde yirmi beş bin sekiz yüz üstünde bir kapanış görmeliyiz ki biz yükseliş ivmesini arttırabilelim ve e, aynı zamanda kesişme görebilelim demiştik. Bunu yaşayamadık ve geri çekilmeyle karşılaştık. Geri çekilmelerimiz devam edebilir ve bu geri çekilmenin devamında şunu göz ardı etmemeliyiz. E, yirmi bin doların altına göreceğimiz sarkmalarda bu kez bu kesişmeyi oldukça ciddi bir şekilde erteleyebiliriz. Bu da çok daha fazla derinleşme getirebilir. Yeni bir e, yıkım getirebilir. on altı bin dolara doğru e, önemli bir sarkma getirebilir. Bu konuda tedbirli olmanızda fayda var. Şimdi e, özellikle biz bu savaş ortamından, kışkırtıcı ortamdan bahsediyoruz ama şimdi ülkemiz için de çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Çünkü hali hazırda e, Yunanistan'ın e, atmış olduğu adımlar Amerikan askerlerinin de içerisinde bulunması sebebiyle Türkiye tarafından sert bir karşılık bulmadı. Ancak e, mevcut görüntünün Sırbistan-Kosova e, gerginliğinin ardından oluşan görüntünün Amerikan ordularının bölgeye kayması, ordu, ordu mensuplarının diyelim ya da daha doğrusu bölgeye kayması ve NATO e, desteğiyle oraya gitmesi durumunda Türkiye için adaların geri alınması ve Yunanistan'a bu konuda müdahale edilmesi için önemli bir fırsat doğurmuş olacak. Bunu unutmamanızda fayda var. Dolar kuru tabii ki bu sebeple yirmi iki yirmi üç liraları da görebilir ama sonuç itibariyle böyle bir riskin olduğunu da bilmenizde fayda var diyelim. Şimdi tabii ki Brent ve Nasdaq tarafına geçelim. Enes Bey'e de hoş geldiniz, günaydınlar diyelim. Şimdi e, buradaki görüntümüzde e, Brent petrol veya W T I tarafında da derinleşmenin sebebi Tayvan. Çünkü talebi azaltabilecek olan bir senaryoyla karşı karşıyayız. Sanayinin dünyadaki tedarik zincirinin en büyük e, unsurlarından bir tanesi olan Tayvan'ın şu anda bir tehdit altında olduğunu unutmamanızda fayda var. Bu da tabii ki Brent petrolde W T I'de önemli bir şekilde düşüşe sevk edebilir. Aynı şekilde Enes Bey'in de sormuş olduğu gibi Nasdaq e, bir teknoloji endeksi olarak doğrudan Tayvan'ın çip üretiminde çok önemli bir unsur olması, tedarik zincirinde çok önemli bir unsur olması ve hali hazırda yavaş yavaş toparlanan dünya ekonomisinde Tayvan'ın Çin tarafından daha ciddi bir kontrol altına alınması demek, bütün dünya ekonomisinde teknoloji hisselerinde çakılmaya sebebiyet vermesi demek oluyor. Bu yüzden yüz doların altına Brent petrolün fiyatlamasını görebilirsiniz. Nasdaq tarafında yine derinleşmenin tekrarlanmasını bekleyebilirsiniz. Ancak Nasdaq tarafında farklı bir detay var. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamanın üzerine taşınıldı ve bu taşınmanın ardından kapanış da gerçekleşti. Artık biz e, bugün Amerika'nın açılışıyla beraber spot fiyatlarda bu kesişmenin yaşanıp yaşanmayacağını, buradan bir geri dönüş olacak mı? Şurada yaşandığı gibi bir geri dönüş olacak mı? Ya da burada olduğu gibi e, takip etmemiz lazım. Geri dönüş olmaz ise, teyit alacak olur isek yükseliş için çok önemli bir yükselişle e, karşı karşıya kalabiliriz. O zaman on beş bin puana doğru ilerleyişimizi sürdürebiliriz. E, ama bunun teyidini alamazsak o zaman da çok ciddi bir satış fırsatı yaratacak. Bakın burada olduğu gibi yine tekrarlıyorum. Bu bölgede olduğu gibi yine e, önemli bir satış fırsatı yaratabilir diyoruz. Her iki yönde de yani çok ciddi bir Nasdaq fırsat yaratmak üzere. Onu söyleyelim. Ham petrol fiyatları için Brent ve W T I için aynı şeyi söyleyemem. Ama Nasdaq için söyleyebilirim. Nasdaq tarafında çok önemli bir geri çekilmeyle karşılaşma olasılığımız ee, ön plana çıkıyor diyebiliriz. Şimdi Sanıyorum herhangi bir e, detay kalmadı anlatacağımız. Katılımınız için, yorumlarınız için teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu,